Elimde mi yok kandayım diye mi ya? Duramaz göz önünde yakılmamış eşya. Yakından gel istersen ringde M M A ya. Soyunma bebeğim, yakıyor libidom el ya. Sözüm mühürü el yazması kurur sinek man. Kafalardan gerçekçi bana göre smackdown. Size make up, bize felsefe wake up. İsim P R son seçenek bile değil reklam. Sıktığını aktris tutak kristeri bitiyorlar her boşuna manşet. İsmim yazılmamış bir kural gibi korku ediyorum dans et. Tam adını unuttuklarım kastetti bana kusur musur değil tam piç. Tüm çıktığınız gazete kapaklarında kandil günü vahşet yazar ahdettim tüm gün. Yarışmam size dünkü bebelere kıl aldıklarınız hayatlarına kan teslim. Mülküm arazim yeraltı Diablo benim ya da Lucifer değil bana diyorlar Penofka Tenezalı katilim kanıtlanamaz suçum adamı bir daha kullanıp da yem ol.